Değerli basın mensupları, Gelecek Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve arkadaşları, demokratik parlamenter sistemle ilgili, güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili yaptıkları çalışmayı bana ve arkadaşlarıma aktardılar. Son derece güzel, verimli bir toplantı geçti. Bu ülkede her insanın demokratik ortamda yaşaması kadar güzel bir şey yok. Farklı görüşlerimiz olabilir ama demokrasi içinde düşüncelerimizi özgürce, rahatlıkla ifade edebilelim. Ve millet de parlamentoya milletvekili seçerken vesayet altında seçmesin. Parlamento vesayet altında olmasın. Dolayısıyla geçmişte parlamenter sistemde karşılaştığımız sorunları da aşan ve onlara ilişkin çözümler de üreten güzel bir çalışma yapmışlar. Sayın Genel Başkanı ve arkadaşlarına yaptıkları bu çalışma dolayısıyla çok teşekkür ederiz. Bizim düşünce dünyamızı zenginleştirdiniz Sayın Genel Başkan. Tekrar teşekkür ederim.
Efendim, sorumuz olabilir mi acaba gündeme ilişkin? Dün partimizin grup toplantısında hem gündeme ilişkin değerlendirmeleriniz hem de MHP'ye yönelik eleştirileriniz oldu. Biz de bu eleştirilere siyasi partilerden yanıt gelir diye bekliyorduk ama bir organize suç örgütü liderinden yanıt geldi size. Ağır hakaretler içeren bir açıklama. Avukatınız bir suç duyurusunda bulunduğunu duyurdu ama bir değerlendirmeniz olur mu efendim?
Nasıl bir değerlendirme yapayım? Ben Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor. Bahçeli'yi eleştiriyorum, yeraltı dünyasının bir lideri cevap veriyor. Ya şu Türkiye'nin geldiği hale bakın Allah aşkına. Nasıl bir hale geldik? Daha önce ifade etmiştim. Hukukun olmadığı yerde, hukukun ihlal edildiği yerde, devlette liyakatin çöktüğü yerde, yargının olmadığı yerde bir süre sonra devlet organize suç örgütü haline dönüşebilir. Ki bunu 2-3 hafta önce ifade etmiştim. Nasıl oluyor da? Böyle bir eleştiri başka bir yerden geliyor. Bana cevap verecek olan Sayın Bahçeli'dir veya onun arkadaşlarıdır. Aralarındaki ilişki ne? Onu bilmiyoruz. Ama ciddiye alınacak bir olay değil. Hiç kimse unutmasın. Hiç kimse. Bizim ruhumuzu oluşturan temel öge Kuvayi Milliye'dir. Çakalların bulunduğu yerde hiç kimse ama hiç kimse bize bir şey söyleyemez.